تجارة تنجيكم من عذاب أليم. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. صدق الله العظيم.
Eyle. Ya Rabbim şehitlerimizi cemalınla, cennetinle müşerref eyle. Ya Rabbim şehitlerimizin ailesine sabırlar, metanetler ihsan buyur Ya Rabbim. Ya Rabbim dinimizi, milletimizin, devletimizin bekasını bozacaklara fırsat verme. Ya Rab huzurumuzu bozacak birlik ve beraberliklerimizi sona erdirmeye erdirmeye canlara fırsat verme Ya Rabbi. Ya
Gazi ailelerimiz, Türkoğlu Belediye'miz tarafından yapımı tamamlanan Şehitler Parkı ve Türkiye Harp Malulü Gaziler, Şehit ve Dul Yetimleri Derneği Türkoğlu Şubesi açılış programımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Açılış konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Türkoğlu Şubesi Ali Sarıboğa Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Değerli basın mensupları, saygıdeğer konuklarımız, derneğimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Ben Gazi Ali Sarıboğa. sıfır dokuz sıfır iki sıfır dokuz sıfır iki bin altı tarihinde Muş'un Hasköy ilçesinde bölücü terör örgütleri mensuplarına girişmen, girilen çatışma sonucunda yaralanarak Gazi Türkoğlu temsilciliğinin açılmasında bizler bir arada bulunmasında katkılarından dolayı derneğimizin onursal üyesi Türkoğlu Belediye Başkanımız Osman Okumuş'a, şehit ailesi ve gazilerimiz adına teşekkür ederim. Birlik ve hayırlı işler yapmayı nasip etsin. Her zaman olduğu gibi bugün de bizleri yalnız bırakmayan Sayın Valimize, Kaymakamımıza, Belediye Başkanımıza, şehit aileleri ve gazilerimiz adına teşekkür ederim. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun derneğimiz.
Ziline basıp da annemize babamıza haber verdiğim böyle duygulu bir coşkulu şehit anne ve babalarına böyle bir dernek binasını ve Şehitler Parkı açma şerefine nail olduğum için e, ve dördüncü dönem Allah Belediye Başkanlığı'nı nasip ettiği için sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum ve programımıza hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sayın Valim, burada Şehitler Parkı açılışı, aynı zamanda Türkiye Harp Ma- Malulü Şehit Gazi Dul ve Yetim Derneklerinin Türkoğlu Şubesini açıyoruz Ali kardeşime ve burada bulunan Şehit Gazi ailelerimizin parkı olacak. Aynı zamanda da idari binası burada bulunacak. Yine belediye bina, belediye de bu kardeşlerimizin, büyüklerimizin her zaman yanında olacak. Onlara verdiğimiz bir bir dergesi. Ayrıca buradan yine müjde vermek istiyorum şehit gazi ailelerimize. Türkoğlu'nun Kılılı'dan sonraki girişine, yani ana girişine büyük bir Selçuklu mimarisinde şehir kapısı, aynı zamanda otuz dört şehidimiz adına anıt ve üç buçuk dönüm alan üzerine de şehitlik yapıyoruz. Yani Türkoğlu'muzu Kahramanmaraş'tan gelirken ve Adana'dan giderken orada kırmızı ışık olan noktada Nikah Sarayı'nın karşısında e, harika bir şehitlik e, karşılayacak. Işıklarda duranlar El Fatiha okuyacaklar ve Türkoğlu'muzun ismine yaraşır, yakışan güzel bir eser kazandıracağız. Başladık, yüzde yirmilik kısmı bitti. İnşallah üç dört ay, üç dört ay gibi kısa sürede de sizlerle beraber açacağız. Değerli valim, askerin, Türk askerinin en zirvesi şehitlik makamı, bizim gibi belediye başkanlarının da vatan sevgisi herhalde hizmetle ölçülür. Şu an itibariyle inşaatı devam eden hükümet konağı, hükümet konağına yapacağımız, yaptığımız, başladığımız Millet Meydanı altı ay içerisinde bitireceğiz. Orada Türkoğlu Konağı ve Selçuklu mimarisinde mescidimiz olacak.
Her zaman devletin sıcak elini üstüne üzerimize hissettirdiğimizden dolayı bu hediyeyi beraber vermek, müsaadeniz olursa beraber vermek istiyorum. Buyurun lütfen.
Evet. Ben de birkaç kelam edeyim. Şey yapalım, sonra gerek kalmasın. Evet. Çok değerli kaymakamımız, değerli belediye başkanımız, il jandarma komutanımız, dernek başkanımız, protokolümüzün çok değerli mensupları, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri, çok kıymetli şehit ailelerimiz. Mutluluğunu yaşıyorum. Özellikle değerli başkanımıza bu hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Şehit ailelerimize, gazilerimize ne yapsak azdır. Ama burada hem bir e, parkımızın şehit ailelerimizin özelinde onlara tahsis edilmiş olması, hem şube binamızın Hizmete açılmış olması gerçekten bizleri çok mutlu ediyor. Bu, bu ben tekrar belediye başkanımıza hassaten çok teşekkür ediyorum. Her zaman ailelerimizin yanında, hizmetinde. Bizler de elimizden geldiğince her zaman ailelerimizle birlikte olmaya çalışıyoruz. Onların yanındayız. Elimizden geldiğince her türlü imkanımızı seferber etmeye çalışıyoruz. Az önce de ifade ettim. Ne, ne azdır. Sizler bizlerin başımızın tacısınız. Özellikle ben tekrar bütün şehit annelerimizin ellerinden öpüyorum. Ailelerimize sağlık, afiyet, hayırlı uzun ömürler diliyorum. Gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Allah razı olsun. Onlara sağlık, afiyet, hayırlı uzun ömürler diliyoruz. Bu vesileyle de şehitlerimize de rahmet diliyorum. Allah rahmet, Allah rahmet, mekanları cennet olsun. Onlar sayesinde bu ülkede özgür, müreffeh bir şekilde hayatımızı idame ettiriyoruz. Tekrar hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İşte sağ olsun başkanımız bir teşekkürün nişanesi olarak burada bir e, bayrak takdiminde bulunacak. Bizi de e, davet ettiler. Ben tekrar tekrar diyorum, hayırlı uğurlu olsun. Evet başkanım, buyurun. Buyurun. Buyurun, buyurun. Sizler de buyurun. Herkes buyurun. Şöyle. Evet. Buyurun Kaymakam Bey. Komutanım. Olur olur. Evet. Siz niye gelmediniz?
Geliyorduk sonra
Aa, neyse, neyse.
Gelemiyorum dedik.
Ne, ne? Değil mi? Aileler gelecek. Tabii, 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 tabii.
Dışarıya
Allah'a emanet olun, sağ olun.